Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda gerçekten ticari işletmelerin en önemli departmanları, arka odaları diyelim, bütün hesaplarının, kitaplarının, kar, zarar, projelerin ne durumda olduğunun aslında mali yapısını çıkarandır ama Türkiye'de birazcık bu yönüne çok ilgilenmiyor şirketler. Çok büyük hata yapıyorlar aslında yapmayanlar. Şimdi bunların neden yapılmasını gerektiğini konuşacağız ve mali müşavirliği konuşacağız. Yasemin Aslan konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Yasemin Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi mali müşavirliği konuşacağız ama ondan önce birazcık sizi tanıyalım. Nasıl başladı mesleki kariyeriniz? Neler yaptınız? Nerelerde çalıştınız? Hangi bölümden mezunsunuz?
Öncelikle nazik ve kaliteli programınız için çok teşekkür ederim. Bu nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
10 Mayıs 1981 doğumluyum ben. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İşletme mezunuyum.
Hı hı.
Mezuniyetten sonra bir 9-10 yıl kadar ben bankacılıkta çalıştım. Farklı departmanlarda çalıştım.
Hı hı.
Hedefimdeki meslek mali müşavirlikti. Hep içimdeydi. Bunu yapmak istiyordum gerçekten. Bir defa sınavına girdim. Çok az bir puanla kaçırdım. Daha sonra 2014'te bankadan ayrılma kararı verince bu sınavlara yöneldim. Mali müşavirlik biliyorsunuz hep mevzuata, sınava dayanıyor.
Hı hı.
Sınava çalıştım, kazandım. Stajımı başlattım. İlk adım staj başlatma sınavı. Ardından zaten 3 yıl staj yapılıyor. Yeminli mali müşavirlik firmasında 3 yıl çalıştım ben. Burada gerekli deneyimleri edindikten sonra stajımı bitirdim. Yeterlilik sınavlarına katıldım. Kazandım onları da kendi emeğimle gerçekten dershaneye falan gitmeden kazandım çok şükür. Yeterlilik belgem olan ruhsatı aldım 2020 Ağustos ayında. Şu anda deneyimleri edinerek artık kendi firmamı açmaya karar verdim. Elips Mali Danışmanlık adı altında kendi firmamı kurmuş bulunuyorum. İstanbul Anadolu Yakası Kartal Uğur Mumcu Mahallesi'nde hizmet vermekteyim.
Harika.
Bu şekilde.
Güzel. Peki mali müşavir kime denir? Nasıl mali müşavir olunur? Neler gerekli mali müşavir olmak için?
Mali müşavirliğin meslek yasası var. 3568 sayılı Serbest Muhasebecilik Mali Müşavirlik Kanunu gereği gerçek ya da tüzel kişilerin mesleki faaliyetleri sonucu elde ettikleri gelirleri ve bu gelirleri elde etmek için harcadıkları, yaptıkları giderlerin mevzuata uygun olarak muhasebeleştirilmesi ve süreçte oluşan vergilenmeyi ve vergilendirmeyi raporlamak, bunu devlet otoritelerine aktarılmasını sağlayan yetki almış bir meslek grubu.
Hı hı.
Gerçekten önemli bir meslek grubu devlet açısından da bakıldığında. Buradaki mali kayıtları tüm yasal defter ve belgelere uygun olarak tutmak zorundayız. Vergi usul kanunu, diğer kanunlar ne gerekiyorsa onu yapmak durumundayız burada. Mali müşavir olmak için evet, özveri uzun süreç gerektiriyor. Bir doktor bitirdiği zaman gerçekten doktor unvanını hemen alabiliyorken mali müşavir 4 yıllık fakülte artı 3 yıllık staj, bir senede boşa gitse, hani sınavlarla oyalansa bir 8 sene emek gerektiriyor gerçekten. Üniversiteden mezun olduktan sonra hukuk, iktisat, işletme bölümlerinden bir formasyon aranıyor. Onun dışında stajı kazanmanız, 3 yıl staj yapmanız, stajdan sonra da yeterlilik sınavını geçmiş olmanız gerekiyor. Bu şekilde uzun bir yol. <laughs> Emek, emek ve çaba.
Evet. Doktor kadar mesleki.
Aynen, doktorun da uzmanlık staj, o tıpta uzmanlık sınavı gibi yani aynısını evet içeriyor aslında. Bu da bir mali doktorluk aslında.
Evet, evet, evet.
Düşündüğünüz zaman firmanın eksisini artısını, hani neresinde neyi fazla, hani nasıl bir insana diyet reçetesi yazarsınız. Bir firmanın da reçetesi aynen öyle analiz edilebiliyor mali durumu. Evet, doktorluğa benzetiyorum ben de.
Kesinlikle. Bir de devletin tabii büyük sorumluluklarını yerine getirmek durumundasınız. O da gerçekten çok bilgi isteyen bir mesele.
Tabii işin en can alıcı yeri orası. Yani devlete raporlanması, devlet tarafından kontrol edilmesi bir nevi denetim yani kesinlikle. Hani mükellefle devlet arasında bir köprü vazifesi görüyor gerçekten.
Evet. Şimdi çok mali müşavir olmak istediğinizi söylediniz programın başında. Neden bu işi seçtiniz desek size peki? Neden mali müşavirlik?
Bu işi neden seçtim? Şimdi bence insan sevdiği işte başarılı olur. Sloganım bu. Ben biraz sayısal zeka, analitik düşünme, detaycı, böyle bir yapıya sahip olduğum için, öncesinde de finans deneyimli olduğum için, hani çok uzak değil zaten finans ve muhasebe. Onun devamı ve profesyonel meslek olduğu için, alanıma da en uygun açılım olan meslek olduğu için tercih ettim.
Peki çok güçlü, bu dediğiniz gibi rakamlarla aram çok iyi dediniz. Peki güçlü yönleriniz var mı başka?
Benim en güçlü yönüm azimli ve cesur oluşum. Risk alabilen bir yapım var. Eğer getirisini, hani tünelin ucundaki ışığı görebiliyorsam ben orada risk alırım. Hani riske değer bir durum varsa risk almaktan çekinmem. Gerekeni de yaparım. O yüzden azimli ve cesur bir yapım var.
Harika.
En güçlü yönlerim bu. <laughs>
Peki şimdi her meslekte başarı bir şeyle ölçülür. Derler ki bunu yaptığın zaman başarılısın. Mali müşavirlikte nedir bu?
Mali müşavirlikte mükellefe hızlı, doğru, etkili, mükellefi cezaya uğratmayacak, devletle karşı karşıya getirmeyecek, mali açıdan kendisine bir zarar verdirmeyecek şekilde düzgün, kaliteli hizmet vermek diye tanımlıyorum ben.
Yani bunu yapanlar başarılıdırlar, değil mi?
Başarılı ama mali müşavirlik sadece salt bu değil. Defter tutmaktan ziyade değil aslında. Ben de biraz o alana yönelmek istiyorum. Mesela benim hedefim danışmanlık. Yani firmaya rehberlik yapabilmek. Firmanın tüm fonksiyonlarını işte üretim, satış, pazarlama analiz edip bir yönetim danışmanlığı altında ben hani rapor olarak firmalara sunmak istiyorum. Mesela branşlaşma vardır ya tıpta, yine tıpa benzeteceğim gerçekten. Nasıl ki çocuk doktoru, üroloji, işte dahiliye seçiliyorsa benim de buradaki kendi branşlaşma alanım yönetim danışmanlığı ve inşaat şirketlerine herhalde mali müşavirlik düşünüyorum aslında. Bu alanda eğitimler alacağım. Bu şekilde kendimi geliştireceğim.
Evet. Aslında şirketlerin biraz bütçelendirme, projelerdeki karlarını, zararlarını görmesi için bu söylediğinizi çok yapmaları gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani bir firmanın patronu oradaki küçük hesaplamaları göremeyebilir ama mali müşavir bunları tespit edebilir mi?
Tabii ki mali müşavir işte firmanın mali doktorudur. O bütçeler, bilanço, gelir tabloları, sistemden çıkan verileri yönetime sunup yönetime neresinde ne sorun var bunu bir rapor şeklinde sunabilmelidir ki kişiye, firmaya özel reçete sunabilelim. Yönetimde, hani yönetimin de gerekli aksiyonları, kararları almasını sağlamak için zaten o mali tabloların amacı o gerçekten.
Hı hı.
Aynen reçete, hani nasıl röntgen çekersiniz, firmanın röntgeni gibidir o bilanço, gelir tablosu. Aynen dediğiniz gibi.
Peki Elips danışmanlık dediniz değil mi? Mali danışmanlık. Şimdi orada sizle beraber çalışan arkadaşlarınızla beraber hedeflerinizde bu söylediğiniz gibi birçok şirkette çalışabiliyor musunuz? Hedefleriniz arasında var mı?
Hedeflerim kurumsallaşmayı düşünülen firmalara yönetim danışmanlığı hizmeti vermek. Bu amaçla geçmişin deneyimiyle geleceğin ihtiyaçlarını tespit edip ileride yeni hizmet alanlarıyla bunları birleştirmek, teknolojiyi de kullanarak bunları birleştirmek. Onun dışında başarı salt bilgiyi ve tecrübeye dayalı değil bence. İletişiminizi güçlü tutarak firmalarla ihtiyaç analizi yapabilmek, o firmanın neye ihtiyacı var, hani neresinde danışmanlığa ihtiyacı var bunu tespit edebilmek. Böyle daha çok kurumsallaşmayı düşünen firmalara yönelik benim. Hani küçük ve orta boy, KOBİ deriz ya, hani KOBİ ve üzeri firmalarla çalışmak istiyorum, evet.
Hı hı hı. Evet. Peki şimdi o firmalarla çalışırken o çalışma sisteminizi de biraz merak ettim de merak eden firmalar da vardır bizi izleyen belki. Şimdi firmalarla sürekli bir arada mı oluyorsunuz yoksa haftalık toplantılarla mı bu yönetim biçimini değiştirebiliyorsunuz?
Tabii firmayı gidip ziyaret ederek, gerekirse mali yapısını inceleyerek, sürekli iletişim içinde olarak, toplantılarına da belki bizzat katılarak, yani firmayı uzaktan terapi kontrol eden bir doktor gibisiniz aslında. Yani mercek altında tutuyorsunuz. Sizin tavsiyeleriniz tabii ki yönetim kuruluna sunulup dikkate alınacaktır.
Evet.
Hı hı.
Peki, çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Çalışmalarınızda ve kariyerinizde Elips Danışmanlık'la birlikte başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten mali yapıları bir ticari işletmenin en detaylı, en önemli incelemesi gereken nokta ve bunu profesyonellerin yapması gerekiyor. Tıpkı Yasemin Hanımların şirketleri gibi. Onlara bıraktığınızda onlar sizin karınızı, zararınızı, devlete karşı olan bütün sorumluluklarınızı yerine getirip sağlıklı bir işletme olmanız konusunda yardımcı olacaklardır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, başarıyla kalın. Görüşmek üzere.